Değerli kardeşlerim, merhabalar. İnsan hayatta ne kadar zor ve sıkıntılı durumda olursa olsun, ne kadar dibi görmüş olursa olsun, inanın her zaman umut vardır. Bir şeyi çok istediğimiz zamanları hatırlıyor muyuz? Zorlu bir rakiple karşılaşıp ezici bir yenilgiden korktuğumuz zamanları mutlaka yaşamışızdır. Ya da kendimizi tamamen sınıra doğru ittiğimizde ve bedenimiz yeter diye bağırdığında, evet değerli dostlar, bazı insanlar vazgeçmemek ve hayal etmek konusunda ısrarla kararlıdırlar. Her zaman umut vardır. Kazanmak, inanç, cesaret, güç ve kararlılık ister. Ancak zorlukları göze alıp mücadele edenler hayattaki en güçlü araçlardan birini korurlar. Umut. Hayat hepimize yaratıcıdan bir hediye olduğu gibi inanın bir imtihan yeridir. Elbette yaşadığımız hayatta inişler ve çıkışlar vardır. Ama hayatın güzelliği hala orada duruyor. Karanlık anlarında göremeyebiliriz. Ancak inanır, azimle mücadele edersek mutlaka biz de yakında göreceğiz. Doğrudur. Şimdi zor ve sıkıntılı zamanlarda olabiliriz. Bilmemiz gereken şudur. Her zaman umut vardır. Ama her zaman. Başarmak için motivasyonumuzu, enerjimizi yüksek tutmalı. Durumun bizim baktığımız karamsarlık noktasından göründüğü kadar kötü olmadığına emin olmalıyız. Buna inanmalıyız. Birçok insan bizimkinden daha sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kaldı ve üstesinden geldi. Bizler de aynısını yapabiliriz. Sadece başaracağımıza inanmalıyız ve savaşmaya devam etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, karamsarlık yok. Umut var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.